Oyunumuz çok basit. Oyuncu bir, T X C üyelerine karşı dayanırsan kazanacaksın. Açlıktan ağızları koktukları için para ödülü yok. Kazanırsan toksikliği bırakacaklar.
Dolduruyorum.
Amcık kim attı lan onu? Orospu çocuğu attı.
Kim attı diyor.
Sikerim belanı senin.
Senin oğlunu.
Orospu çocuğu. Orospu çocuğu bak.
Çok az, çok az.
Ananı sikmesem internetin parasını ödeyemez orospu çocuğu. Anasını sikmesem amcıklar. Bak amına koyayım çocuğu kurmuyor.
Senin amına koyayım.
Ananızı sikeyim sizin amsızın oğulları. Taş takım da çöpe şu orospu çocuklar oynarsa farklı yeneriz.
Eşek gibi dinleyin şimdi.
Ananın seslerini dinleyecek birazdan.
Soytarı hokkabaz gibi yirmi liraya sahne alıyorum. yirmi. Çıngıraklı bir maymun gibiyim.
Of. Valorant isimine bak.
Hokkabaz gibiyim, hokkabaz.
Yazık yazık siktir et. Yaşları en fazla on üçtür biliyorsun değil mi? En fazla on üç. on dörtmüş.
Komutan Logar, bir cisim yaklaşıyor efendim. Kimsin sen? Çık dışarı. Çık!
Orospu çocuğu bir siktir git. Orospu çocuğu.
Kalan son oyuncu.
Elim ayağımı titretiyor orospu çocukları. Amcık bütün canımı bitirdi sola.
Çözemez lan, vur şunu.
Tövbe estağfurullah. Ya sikeceğim ama ha.
Canım da on.
Amına koyayım çocuğu.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yo.
You will be playing red light, green light.
Ya orospu çocuğu. Orospu çocuğu öldürdü ya.
De bir dahaki ele para.
Oynaman anlamına kadar yolum var. Hadi bak.
Ha pis seni. Siktir git. Huu, canıma bak.
Ayakta kalan son oyuncu.
Amına koyduğum beni öldürdü.
Kimde değil oyun. Orospu çocuklarına yana geldi.
Kurallar gereği oyuncu bire oyundan çekilme seçeneği sunuyoruz.
Bak yine satıyorlar, uzatacaklar. Yine sattılar. Bunların amacı bizi ömür boyu burada tutmak amına koyayım.
Adam anlamış, kafası çalışıyor. F altıya bas.
Uzatma.
Şu an vereceğiz bunu. Diğerini alacağız.
Kardeşim bak bitirin, yatıp uyuyacağım ya. Gözünüzü seveyim, bitirin şu oyunu.
Diyor. Uzatma. Dolduruyorum.
Vurun.
Rakip öldürüldü.
Oğlum adam nasıl vuruyor ya?
A'da düştü.
Ya vurun şunu. Helal lan. Kim kaldı? Jett kaldı. O salak sen vuramaz. üç kişi.
Oyuncu yedi, elendi. Oyuncu otuz bir, elendi.
Alıyor.
Ya bir siktirin gidin gece gece lütfen ya.
Oyuncu bir, pes ettiği için ölümle cezalandırılacak.
Oyuncu bir, elendi.
Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir. Amanın basmaya gelmez, haydi basmaya gelmez. Eller oynasın, eller diller kaynasın diller. Eller ne derse desinler, o dillerini yesin.